Sevgili kardeşlerim, selamun aleyküm. Gündüzünüz mübarek olsun. Bugün 4.4.2021 Pazar. En yoğun olduğum gündür. Yani dima dersi 3-4 saat fasılasız bir ders var her pazar. Niçin zikrediyorum? Buna çalışırken, son rötuşlarımı yaparken hatırıma getirilen bir manayı, benim istifade ve istifaza ettiğim bir manayı sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir abimiz, bir kardeşimizle bir telefon konuşmasında 3 gün önce hala kulağımda çınlıyor. Şimdi de aktif oldu. Kendim çok istifade ettim. Belki size de faydası olur diye bu kaydı yapıyorum. Eğer faydası olursa çok şükür. Dedim ki sevgili abim dedim. Ya dedim bu ilim sahibi falan şahıs, bu kadar ilimleri var, bu kadar şeyi var, donanımı var. Niye bunu söyledi ya? Bunu niye yapıyor böyle? Ne dersin bu işe sen? Diye serzenişte bulundum. Bana şöyle dedi. Hasan kardeş dedi. Ve ilim sahibi olmak ayrı bir şeydir. İdare edilmek veya idare etmek ayrı şeydir. İlim sonuç olsaydı şeytan bu hale gelmezdi. Ameli de var şeytanın, ilmi de var. Şimdi ben iç alemimizde çatışan duygular, fikirler var ya böyle hani korkular, ümitler, ne bileyim iyi değilim, iyiyim, psikolojim iyi, bir iyi oluyor, bir kötü oluyor vesaire. Bu içsel çatışmalar bir. İki, ailevi sorunlar. Üç, içtimai sıkıntılar. Yani öğretmensin, ne bileyim hocasın, ne bileyim iş yerindesin, işçisin, patrosun, içtimai sorunlar. Üç, dört, Rabbine karşı havf ve reca. Yani Allah beni nasıl davranacak? Allah Allah. Havf ve reca. Tamam mı? Bunları yönetmekte dört tane sistemden bahsettim. Bir, içsel yapındaki çatışmalar. İki, ailevi sorunlar. Üç, içtimai sıkıntılarına. Dört, Rabbinle senin arandaki böyle sıkıntı gibi gözüken şeylere böyle bak. Nasıl bak? Ben idare edilen miyim? İdare eden makamında mıyım? Hangi taraftayım?
Bunu sorar mısın kendine? Ben idare eden tarafında mıyım? İdare edilen tarafında mıyım? Mesela bugünkü ev kavgana varsa veya canın nereye sıkılmışsa ona sor bakayım. Ben hangi taraftayım? İdare edilende miyim? İdare etmekte miyim? Tabii herkes beni idare etsin diyor. İnanın herkes böyle diyor. Yani ben seveyim demiyor da niye sevilmiyorum? Ya niye kale alınmıyorum? Ya ben niye kale almıyorum demiyor. Hep hani derler ya, deliler bile ananı diye söylerler, anamı diye demez yani böyle. İdare edilmeyi hep istiyoruz da ondan. Tamam. Şimdi ilk önce bu soruyu soracaksın. Ben idare edilen tarafında mıyım? İdare eden tarafında mıyım? Nasıl anlarım? Eğer sen, yani ben şöyle, Allah sana o makamda yetki ve sorumluluk vermiş mi? Ona bak. Allah sana o ev hadisesinde, içsel sıkıntılarında, içtimai yerlerde Allah sana yetki ve sorumluluk vermiş mi? Ne kadar vermiş ona bir bak. 2. Sabretmeyi, beklemeyi öğren. 3. Külli bakmayı, cüzi şeyde boğulmamayı, bunu öğren. Kendime diyorum bunu. 4. Kendi hakikatini ve dünyanın mahiyetini çöz. Ne etti? 5. 6. Ehem ile mühim ayırt et. Yani bu ne kadar lüzumlu? En mühim mi? Mühim mi? Yani sıraya koysam ne kadar değeri var bu olayın? Yani bu kavgaya veya sıkıntıya sebep olan bu hadise ne kadar ehem ve mühim? Çok mu mühim, mühim mi? Çok mu lüzumlu veya lüzumlu mu? Bunu ayırt et. Bir de ailende, diğer insanlarla ilişkilerinde bu insanda mazini ve ahiretteki dostluğunu da bütünleyerek, unutmayarak vefa ile bakmayı, o hadisenin kader cihetiyle beşer zulmeder, kader adalet eder vesaire. Bir de senin nefs emmaren var, karşıdakinin nefs emmaresi var, bir de kaderin hükmü var. Kaderin yani siyak ve sibakına bakmayı. Kaderin de hükmü var.
Bunları öğrenmek gerekiyor. Bunları çok uzattım biliyorum. Tam ne kadar oldu? 5 dakika. Ben evvel ahir şunu söyleyeceğim. Ben çok istifade ettiğimi paylaşmak istiyorum. Bir daha söylüyorum. İçsel sıkıntılarımda, yani havf ve reca, ümit ve korku, psikoloji çatışmalarımda 1. 2. Ailevi sorunlarımda. 3. İçtimai hayatımda. 4. Rabbimle benim aramdaki münasebetlerde ortaya çıkan psikolojik veya düşünsel veya hissel sıkıntılara şunu sor. Ben idare etme makamında mıyım? İdare edilen makamında mıyım? Ya çok bilmesine bakma. Bulunduğu konuma da bakma. Üniversite mezunu olabilir, alim olabilir, vakıf olabilir, hakikaten ulema olabilir. Ulema olabilir biliyor musunuz? Ulema olabilir ama yönetilmeye muhtaç. Ama biz onu dışarıdan bakmayacağız. Kendime bakacağım. Ben şimdi dershanede idare etme makamında mıyım, edilme makamında mıyım? Yani dolayısıyla naz yapmam. Yani dolayısıyla böyle baktığın zaman o kadar rahatlıyorsun ki çok bilmesi, orada bulunması önemli değil öyle. Çok amel, çok ilim şeytanda da var. Şeytanı şeytanda olan silahla öldüremezsiniz. Mağlup edemezsiniz. Onun tuzağından kurtulamazsınız. Kurtulamayız. Şeytanın elinde olan silahla biz şeytanın elinden kurtulamayız. Şeytanın elinde amel vardı. Yapmış. Allah'a ubudiyet yapmış. İlim de vardı. Şeytanın elinde olmayan bir silah var. Orada terk. Şeytan kendisini terk etmedi. Dolayısıyla şeytan oldu. Sen de ben de kendimizi terk edeceğiz. Ben merkezli düşünmeyeceğiz. Ben ben değil. İdare etme makamında gör kendini. Her şeyi göreceksin ki normal aktığını göreceksin. Rahat edeceksin yani. Edilme makamında lütfen kendini görme. Etme makamında gör. O zaman çok rahatlayacaksın. Ben idare edilme makamında olmadığım için sevilmeyi, onaylanmayı, takdiri pek beklemem. Niye? Ben zaten bu makamda değilim diyeceksin, diyeceğiz. Ben yönetilmek değil de yönete makamındayım yani. Yani o tür şeyler bu sefer bana şey yapmaz, yakışmaz. O der ama ben demeyeceğim. O vurur ama ben vurmayacağım. Çünkü ben idare edilen değilim. İdare edeyim. Yok, ben idare edilmek istiyorum. Edilmek, yani ben idare edileneyim. Beni idare etsinler diyorsan sıkıntıdan kurtulamayacaksın. Selamünaleyküm.